Hadi bak bakayım.
Sen yemeğini yedin mi?
Sen ne diyorsun öyle ya?
Hop hop yumurta adam ne diyorsun sen öyle?
Çorba içtin mi?
Çocuklar aşkım sakin ol.
Şimdi.
Ya anne dur. Sen ne diyorsun yumurta adam? Derim sana ne? Yumurta adam haddini aşma. Demek ki sen de sakin ol. Ay dayı vur ona vur. Aa, ne oluyor abi? Bir mevzu mu var? Hemen babamı çağırayım girelim. Ha? Var var yumurta adam babama bir laf ediyor. Hoş yumurta adam ne oluyor sana? Ne oluyor ne oluyor? Ah, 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 ah. Ay aşkım dur. Zebra tutma beni. Ne oluyor? Oh, yumurta adam ne oluyor? Baba ne oluyor? Ay cümle alem toplandı vallahi ya. Sen de dur Rüzgar atarlanma. Çocuklar. Of tamam baba. Ne oluyor burada abi? Ne oluyor? Ya şey yumurta adam Demirkır'a laf etti de. Tamam prenses sen arkada kal. Tamam. Of çocuklar. Bu kadar ses gürültü ne? Hem yumurta adam haddini aşma. Demirkır sen de sakin ol. Sürümüzde böyle laflara yer yok.